Benim kulis bilgilerimi denkleştirip de sonra Ocak ayına doğru bir yerde buluşmaya çalışalım. Şimdi zaten bunu paylaşmıştık. Teyit ediyoruz. Tekrar etmek istiyorum. Bir iki ekle beraber hızlıca. Şimdi hükümet, iktidar şu anda Ekim ayında küçük bir e, artış mı yapsın, ocağı mı e, saklansın asıl ana artışlar emekli zammıyla ilgili, onun tartışması içerisinde. Yani e, ekonomi grubunda e, ve Çalışma Bakanlığı'nda, Cumhurbaşkanlığındaki tüm kurmaylar ve AK Parti tabii ki, partideki vekiller e, hepsi farklı farklı fikirlerle ortaya çıkıyorlar. E, son fikir, bilmiyorum siz bakabildiniz mi? Ekim ayını bir maaş ikramiyesi vererek e, emekliyi böyle, hani geçen de söyledik ya, ilk su atma olayını böyle yapalım diye bir fikir şu anda konuşuluyor. Ama benim aldığım son bilgi şu: Ocak ayında ana zam, yani seyyanen zam ve e, emekliye sizin söylediğiniz rakamların da üstünde çok hiç görülmemiş bir zam yapılacağı, yani yüzde kırk ellilere varacak bir e, zam yapılacağı yönünde ve de artı olarak da seyyanen zam ve bu seyyanen zam kök maaşına mı yapılacak, onun da tartışmaları yapılıyor, o henüz belli değil. Ben bunu aktarmış olayım.
Çok özür dilerim. Çok önemli. Şimdi biz e, yaklaşık bir aydır bunu söylüyoruz. O Ocak ayında ciddi oranda zam yapılacak. Ben ciddi oranda bir artışın yapılacağına inanıyorum. Çünkü e, şimdiden bakın devlet memurlarında falan şekillenmeye başlandı. Biz bu ciddi oranda Ocak ayında bir artış olacak diyoruz ya. Bana şunu yazıyorlar. Özgür Bey, seni takip ediyordum. Artık takip etmek istemiyorum. Sen de e, hükümeti övmeye başladın. Ya benim böyle bir derdim, tasam gerçekten yok. Ee, biz bunları söylerken Bülent Bey, şimdi siz de bunu söylediniz ya, insanlar bu sefer yanlış anlıyor. Ya diyorlar ki ya böyle e, işte zam yapılacak, zam yapılacak, yüksek zam yapılacak. Sanki biz böyle olayı kışkırtıyormuşuz gibi anlayanlar da olup böyle yazanlar da var. Ama bunların ben olacağına inanıyorum ve gerçekten de Bülent Bey sizin dediğiniz gibi, aldığınız kulis bilgilerinde olduğu gibi Ocak ayında geçmiş programlarda bakın söylediğimi tekrar edeyim. Emekliler şu anda çok kızgın. Ocak ayında yapılan zam sonrası emekliler bile kendi kendileriyle baş başa kaldıkları zaman ya hükümete kızdık, Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştirdik ama yine de helal olsun be, bu adam yaparmış, iyi de zam yaptı dedirtecek diye ben düşünüyorum.
Evet.
Benim düşüncem şu anda o yönde.
Aynen.
Umarım, umarım öyle oldu.
Biz de bunları zaten AK Parti savunmak adına değil, görünen köy olarak yorumluyoruz. Yani seçimde İstanbul'u, Ankara'yı, büyük şehirleri almak isteyen bir cumhurbaşkanı var, iktidar var. Dolayısıyla bu hamleleri yapacağı bilgileri de çok net bir şekilde paylaşılıyor. Hatta dünkü katıldığınız programda da iktidara yakınlığını bildiğimiz e, değerli gazeteci diyelim biz ona yine de e, Cem Küçük'ün bu konuyla ilgili açıklaması da oldu. O da açıkladı bunu. Biz haftalardır söylüyoruz.
Aa, iyi.
E, hatırlıyorsunuz değil mi Özgür Bey, programda Ocak ayında çok ciddi artı seyyanen zamla birlikte hatta Mehmet Şimşek ve ekibiyle görüştüğünü söyleyerek bunu e, yayında dile getirdi. Yani e, bu çok açık bir e, görünen köy aslında. Öyle düşünen de artık yapacak bir şey yok.
Şimdi şöyle aslında bu durumda şimdi zam yapsalar bile yapılan bu zamlar TÜİK'in yıllardır düşük açıkladığı, vermediği, vermesi gereken zammı aslında vermeleri anlamına, enflasyon farkını vermeleri anlamına gelir. İyi olur mu? İyi olur ama bu sefer de üç yıldır, beş yıldır, yedi yıldır almadığı aylıklardan insanlar olmuş olur. Bakın yine işin içinde bir katakulli var.
Evet.
Hakikaten ha. <laughs> Ya hakikaten yani çok. Bu arada Cem Bey'in de farklı bir bakış açısı var ki Özgür Bey vermezler. Dertleri İstanbul'u almak, o yüzden memura veriyorlar diyor. Yani memurlar daha çok diye İstanbul'da. E, memura veriyorlar, vermezler diye bir görüş var yani.
Memurlar İstanbul'da mı zaten?
Hani
Biz bunların hepsini takip edeceğiz. Gerçekten de çok dikkatli bir şekilde takip ediyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Ee, ne olup ne biteceğini biz pazartesi günü saat onda yine enflasyon verileri açıklandığında e, siz bir not yazın isterseniz Şebnem Hanım, ben yüzde yedi açıklanacağını düşünüyorum. Bunun üstüne de konuşuruz.
de şimdi keseceğim orayı, o gün vereceğim. <laughs> Merak etmeyin.
Bence emekli olmak isteyenler e, bunu daha çok takip etsinler. Çünkü onlara da bir motivasyon olacak. Hem e, pazartesi açıklanacak Eylül ayının e, enflasyonu, pardon işte geçtiğimiz ayın enflasyonu, hem de emekliye zammın biraz yönü belli olacak gibi sanki.
Tabii tabii yani o
İyice yani.
Şimdi ben size yine rakamla şunu söyleyeyim. Mesela şu anda kök aylığı,
Çok özür dilerim. Özgür Bey, çok özür diliyorum. Bunu emekli olacaklar diye söyledim ya, siz tamamlayın lütfen. Hani onları e, emekli olmak isteyenlerde bir motivasyon düşüklüğü var ya hani.
Onları nasıl etkiliyor?
Konuşuyoruz ara ara. O açıdan böyle araya girdim, özür dilerim. Bunu siz belirtirsiniz.
tabii şimdi ben de tam onun üstüne gidecektim. Şu anda Türkiye'de diyelim ki kök aylıklar yedi bin beş yüz lirayı bir kenara koyduk. Kök aylığı birisinin beş bin lira ve bu kişi de beş bin lirasını alıyor.
Üzerine tabii e, yedi bin beş yüz liraya tamamlandığı için yedi bin beş yüz lira aldığını biz varsayalım. Ama kök aylığı beş bin lira. Şimdi bu kişiye sekiz bin yetmiş yedi lirayı kök aylığa verirlerse beş bin liralık aylığı kendisinin on üç bin yetmiş yedi lira olur. Bakın on üç bin yetmiş yedi lira diyelim, Ekim'de on üç bin yetmiş yedi liraya yaptılar. Ocak ayı geldi ve devletin belirlediği oranda altı aylık enflasyonu açıkladılar. O da yüzde otuz üç çıktı. Ve refah payını falan da vermediler. Sadece yüzde otuz üçü verdiler. Bu durumda en düşük emekli aylığı on yedi bin üç yüz doksan iki lira olur.
Evet, şu an duyabiliyor musunuz Özgür Bey? Ha.
Evet.
Ee,
Şimdi Nazif Ekici diyor ki bu paralar nerede diyor. Yani bu paralar nerede? Şimdi bu paralar nerede dediği TÜİK'in geçmiş dönemlerde düşük açıklayıp emeklilere, memurlara vermediği paraları soruyorsa o paraların nerede olduğunu biz de bilmiyoruz.
evet. <laughs> Yani.
Ya da para yok, bu para yok, bu parayı nereden bulacaklar dediği, dediyse de işte geçmiş dönemlerde TÜİK enflasyonu açık, düşük açıklayıp memura, emekliye o vermediği paraları şimdi verecek.
<chuckles>
O paraları ne yaptıysa öyleyse onu açıklayacak hükümet. Diyecek ki ya biz bu kadar parayı çarçur ettik.
Aynen. Tabii canım, kesinlikle yani. Hani, e, bir arkadaşımız da yazmış, okullar açılıyor. Ya evet, okullar da açılıyor. Hakikaten bu Ekim beklemeleri bile çok yordu bizi ama e, bilmiyorum. Buyurun Bülent Bey, bir şey soracağız. Ha.
Özgür Bey yine söylemişti. E, bu iki bin sekizden beri aylık bağlama oranlarındaki kesintiler olsun, işte gerçek TÜİK'in e, açıklamadığını e, gördüğümüz enflasyon olsun, emekliden alınan bir pay, çal, çalınan da diyebiliriz aslında.
Hmm.
E, dolayısıyla belki de onu yerine koyacaklar.
Ya
Yani dün bunu siz yayında söylemiştiniz Özgür Bey de, onun için ben de hatırlatayım dedim.
bugün de söylüyor Özgür Bey de.
Şimdi e, şöyle emeklilikle ilgili bakın bu planlama yapın e, dediğimiz kişiler var ya, bugün de kimler emeklilikle ilgili hiç planlama yapmasınlar ona da değinmek istiyorum.
Ama o bile. Evet. Ha.
E, mesela bugün ofisime bir kişi aradı, annesiyle ilgili bilgi almak istedi. Annesi bin dokuz yüz kırk dokuz doğumlu.
Maşallah.
Yani yetmiş dört yaşında. iki bin on dört yılında teyzemiz ek beş ödemeye başlamış. Sonrasında da Tarım sigortası, tarım bağkuru ödemeye başlamış Ziraat Odası'na kayıtlı olduğu için. Toplamda da yaklaşık altı yıl prim ödemiş. Şimdi bu kişi yetmiş dört yaşında bir ton para vermiş. iki bin on dört yılında başlamış. Prim gün sayısını beş bin dört yüz güne ulaştırıp emekli olması gerekiyor. Prim gün sayısını beş bin dört yüz güne ulaştırmak için de dokuz yıl daha prim yatıracak. Bakın altı yıl yatırmış, dokuz yıl daha prim yatıracak.
Hı.
dokuz yıl daha prim yatırdığı zaman seksen üç yaşına gelecek. seksen üç yaşından sonra da almadığı, yani primler yatırdı. O primlerin ilk önce bir karşılığını alacak. Sonra emekli aylığı alacak ve yüz yaşında falan ortalama bu kişi yatırdığı parayı amorti eder. Şimdi bu kişiyi de, bu teyzemize de şöyle emekli olursun, böyle emekli olursun, yatırmalısın demişler.
Yani.
Boşuna da prim yatırmış. Ve hiçbir işine de yaramaz, bu paraları da geri alamaz. Bu planlamaları yaparken, şimdi ne zaman emekli olurum planlamaları yapılırken de, yani emekli olamıyorsanız, emekli olamayacaksanız yatırılan primlerin boşa gideceğini de bilip bil, bilerek ya da bunları yatırın. Ya da işe yarayıp yaramayacağını bilerek bu primleri yatırın. Bu karşılaştığım ilginç bir olaydı. Emekli olmak için prim yatırmalısınız.
Gerçek.
Ancak bu emeklilik süreniz sizin ne zaman olacak? Kaç yaşına tekamül edecek? Kaç lira prim yatıracaksınız? Bunları da muhakkak bilmeniz gerekiyor. Yine bugün görüştüğüm kişilerden bir tanesi şunu söyledi.
Evet.
Özgür Bey dedi, muhakkak dedi programınıza dile getirseniz sevinirim dedi. Eşimin dedi doğum borçlanması yaparak prim gün sayısını tam olarak tamamlama şansımız var. Hatta daha üstüne çıkma şansımız da vardı. Sizin programlarınızı sürekli izliyorum.
Evet.
Prim gün sayısı, örnek veriyorum, beş bin altı yüz gün mü istenecek? beş bin altı yüz güne tamamlamışlar. O da e, işte şirketinin mali müşavirine de demiş ki ya beş bin altı yüz yapmayalım, işte bizi izlediğini söylüyor. Biraz daha bir yirmi gün, elli gün fazla prim yatıralım. Bir şey olmaz diyor. Yani on gün ya da prim. Ama öyle yapmadı diyor.
Hı hı.
Tam beş bin altı yüz ise beş bin altı yüze denk gelecek kadar borçlanma yaptı. Emeklilik için müracaatta bulunduk. Bir ay bekledik, iki ay bekledik, üç ay bekledik, dört ay bekledik. Beşinci ay şöyle bir cevap geliyor kendilerine. İki gününüz eksik. Çünkü iki yıl içinde üç yüz altmış günleri üç yüz altmış bir olarak değerlendirilmiş.
A!
Bu nedenle de iki günleri eksik olduğu için dört aylık emekli aylığını, iki tane de bayram ikramiyesini alamamış. yedi bin beş yüz liradan otuz bin lira artı dört bin lira bayram ikramiyesi otuz dört bin liradan olmuş.
Emekli olacak kişiler prim gününüzü siz şöyle borçlanırken günlerinize bir bakın.
Ya.
otuz günlerinizi, otuz gün, otuz günlerinizi toplayın. Yıl içinde üç yüz altmış günü geçmesin. Bir iş yerinde, e, girişiniz ve çıkışınız yapılmıştır. O dönemde bir iş yeriniz otuz gün, diğer iş yerinizde belki beş gün aynı anda primler yatırmışlardır. Sizin toplamda, e, o yıl içerisinde eksik günleriniz de varsa, böyle iki yüz seksen gününüz, üç yüz gününüz varsa üç yüz altmış günden fazla olmadığı için de onları es geçebilirsiniz. Gününüzü günü gününe de tamamlayıp emeklilik için müracaatta bulunduğunuzda böyle kötü sürprizlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Emeklilik için prim gün sayınıza çok dikkat edin. Tam günle emekli oluyorsanız günlerin hepsi tam mıdır değil midir buna bir bakın derim.